Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kabartma tozlu yani mayasız kıyır kıyır bir poğaça tarifi paylaşacağım. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Tarife hemen malzeme listesiyle başlıyorum. Bir büyük çay bardağı yoğurt ekledim. Üzerine yine aynı ölçülü aynı bardakla bir büyük çay bardağı yine sıvı yağ ekliyorum. Daha sonra yüz yirmi beş gram yani bir paketin yarısı margarin ekliyorum. Oda ısısında yumuşamış margarin. Yani eritmeden bu şekilde e, oda sıcaklığına gelmiş yarım paket margarini de karışımın içine ekliyorum. Sonra poğaçamızın kıyır kıyır olmasını sağlayan sirkesini de malzemenin içerisine katıyorum. Bunu da yine yemek kaşığı ile ölçüyorum. Gördüğünüz gibi iki yemek kaşığı sirke ekliyorum. Daha sonra bir tane yumurta. Bir yumurtanın da sadece beyazını hamuruna katıyorum. Sarısını poğaçaların üzerine sürmek için ayıracağım. Bu şekilde öncelikle sıvılarını, sıvı malzemeleri koyuyorum. Üzerine kabartma tozunu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar şeker ilave ediyorum. Önce bunları e, güzelce karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi e, margarin oda sıcaklığında olduğu için yumuşacık. Margarin yumuşak olduğu zaman unu daha çabuk içine çekiyor ve daha çabuk e, yoğrulmasını sağlıyor. iki su bardağı un kattım. Unu kontrollü bir şekilde ekliyorum her zamanki gibi. Karıştırmaya devam ediyorum. Yoğurmaya devam ediyorum. Üçüncü bardağını kattım. Daha sonra bir çay kaşığı kadar tuzunu ekliyorum. Tuzunu unuttuğum için bu aşamada ekledim. Yoğurmaya devam ediyorum. Dördüncü bardak ununu da ilave ettikten sonra aynı şekilde hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Yumuşak bir hamur olacak. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Poğaça hamurlarını sert yaptığınız zaman poğaçanız da sert olacaktır. Bunun için kulak memesi kıvamında yumuşak bir e, poğaça hamuru elde edeceğiz. Ne kadar çok yoğurursanız malzemeler o kadar iç içe geçeceği için o kadar lezzetli olacaktır poğaçanız.
Hamurumuz daha kıvamını almadı. Yoğurmaya devam ediyorum. Üzerine un ilavesini yapıyorum. Kontrollü bir şekilde eklediğim için öncelikle yarım su bardağı ununu ilave ederek yoğurmaya devam ediyorum bu şekilde. Şimdiye kadar toplamda dört buçuk su bardağı un kullanmış oldum. Gördüğünüz gibi beşinci bardağı yavaş yavaş ilave ederek yoğurmaya devam ediyorum. Her zamanki gibi tam ölçüyü aşağıya bilgi kutusuna yazıyor olacağım. Oradan da yine malzeme listesine ulaşabilirsiniz. Toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Gayet kıvamında bir hamur elde ettim. Hamurun mayası olduğu için dinlenmesine gerek yok, mayalanmasına gerek yok. Hemen şekil vermeye başlayabilirsiniz. Ben e, bu poğaçamın içerisine kaşar kullandım. İstediğiniz e, peyniri de kullanabilirsiniz. Lor peynir ve maydanoz da ekleyebilirsiniz. Ben bu şekilde e, kaşarlı tercih ettim bu sefer. Poğaça şekli verdikten sonra fırın tepsime güzelce diziyorum. İsterseniz yuvarlak bir şekilde verebilirsiniz. Mayalı olmadığı için, yani bekleme süresi, mayalanma süresi olmayacağından dolayı hemen e, şipşak yapıp misafirlerinize de ikram edebilirsiniz. Hem çok lezzetli hem de çok kolay, e, kısa sürede yapılan bir poğaça. Kıyır kıyır e, bir poğaça oluyor. Şimdiye kadar denemediyseniz eğer muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Yani eğer yapmadıysanız gerçekten e, çok büyük bir lezzet kaçırmışsınız demektir. Bu şekilde şekil vermeye devam ediyorum. Yine aynı zamanda siz de benim gibi dereotu sevenlerdenseniz hamurun içine yine yarım demet dereotu katarak dereotluya da çevirebilirsiniz poğaçanızı. Bu şekilde de muhteşem bir e, poğaça oluyor. Bunu da muhakkak denemelisiniz derim.
Buraya kadar izlediyseniz eğer, e, kanalıma abone olmadan izliyorsanız kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Videolarımın devam etmesini sağlayabilirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Ee, daha sonra bildirim zilini açmanız durumunda da yeni video paylaştığım zaman bundan haberdar olup izleyebilirsiniz. Aşağıda yorumlar kısmına da yine küçük bir emoji de olsa izlediğinizi belirtmek için yorum yapabilirsiniz. Şimdiden hepsi için çok teşekkür ediyorum. Poğaçalarımız hazır. Üzerine ayırmış olduğum yumurtanın sarısını bu şekilde her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Toplamda yirmi iki tane poğaça elde ettim. Çok kabarmayacağı için sıkışık bir şekilde de, yani çok sıkışık olmamakla birlikte tabii ki benim yerleştirdiğim şekilde bu şekilde de tepsinize dizebilirsiniz. Öncelikle yumurta sarısını poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Daha sonra çatalla bu şekilde şekil veriyorum. Piştiği zaman daha şık görünmesini sağlıyor. Çatalla şekil verdikten sonra da iki yüz derecelik önceden ısıtılmış fırında yirmi yirmi beş dakika arasında pişirdim. Herkesin fırınının farklı pişirme süresi olacağı için bunu da yine kontrol ederek pişirmekte fayda var. iki yüz derecede alt üst ısıda, yani fansız bir şekilde yirmi yirmi beş dakikada poğaçalarımız nar gibi kızarmış bir şekilde pişti. Hemen e, işlemi bitirdikten sonra fırına götürüyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel nar gibi kızarmış, gayet lezzetli görünen poğaçalarımız oldu. Kaşarlı yaparsanız eğer tabii ki sıcak sıcak yemek daha güzel oluyor. Çünkü kaşar soğuduktan sonra, poğaçalar soğuduktan sonra içinde donacağı için sıcakken tüketmekte fayda var. Bir de mayalı poğaça olmadığından dolayı ertesi gün misafiriniz gelecekse eğer bir gün önceden yaparsanız da e, kesinlikle bayatlamayın. Ya da hamurunuzu yoğurup e, dolapta bekletip ertesi günü şekil vererek pişirebilirsiniz aynı şekilde. Yine e, mayalanma süresi olmayacağından dolayı herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız.
Yaparsanız eğer şimdiden size de afiyet olsun. Denediğiniz zaman Süheyla alt tire ile alt tire hayat Instagram adresinden de bana ulaşabilirsiniz. Bütün yazdığınız mesajlara kesinlikle dönüş yapıyorum. Yine altta yorumlar kısmına da yorum yazmayı unutmayın lütfen. Abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videolarımın devam edebilmesi için abone olmanız gerçekten çok önemli. Her cumartesi saat on sekizde buluşmak üzere. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.